Selam arkadaşlar, sizlerle beraber part iki çekiyoruz.
Salih gel lan.
Arkadaşlar e, part ikide arkadaşımı gösteremiyorum. Bir önceki videoda söylediğim gibi şimdi çekiyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yoksa yarın siz gördüğünüz zaman satanın sahiline atarız.
Bakın arkadaşlar, kamerayı satanın sahine atmamızı istiyor musunuz?
Hayır. Kırılır oğlum, mal mısın sen?
Zaten arkadaşlar kırılırsa yani bir daha video çekemeyiz değil mi?
Evet. Ve bu telefon kaç para biliyor musun sen?
Ve <laughs>
Yüzünü gösterdim.
neyse sorun yok, zaten gördünüz.
<laughs>
Arkadaşlar bir de yeni bir bir de bugün Part ikide bir şeyler yapacağız demiş miydik Salih?
Uy. Evet. Şimdi şurayı da göstereceğim ekstra.
Evet, hem Part ikide bir şeyler yapacağımızı söylemiştik değil mi Salih? Part ikiye özel buraya gerek mi?
Hayır. Yemez. Yemez bak. Bak bak bu yemez.
Göster beni koçum. Göster beni.
Yok oğlum yok. Al tut bakayım şunu. Bak şimdi. Bir gün buraya düşerseniz nasıl çıkacaksınız? Onu gösteriyorum.
Salih atlıyor şimdi içeri.
Lan.
Atlıyor.
Ay düştüm.
<laughs> Çok büyük bir çukur tabii ki bu. Böyle çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle çıkıyorsunuz. Yani iki saat debelenmeye gerek yok.
Veya gel gel.
Arkadaşlar kamera, yeni kameramanlık. Arkadaşlar Salih'in artık yeni kameramanın Salih'in artık yeni kameramanıyım.
Ve bu video beraber beraber çektik, bu video özel bir like istedim. Aa buraya düştüm bir de ya.
Çok kötü oldu ya.
Ne yapacağım?
Arkadaşlar YouTuber'ın kurtulmasını istiyorsanız like attınız galiba, YouTuber kurtuldu.
What?
Arkadaşlar şimdi ben mapuslara düşmek istiyorum.
Dur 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 dur. Dur bak harekete bak, hareketi iyi izleyin beyler.
Ar
Götüme bakmayın diyorum. Lan götümü mü çekiyorsun lan sen?
<laughs>
Lan. <laughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şşş. Salih.
Lan.
Seni çekiyorum hala. Arkadaşlar.
Lan.
Arkadaşlar. Kanka.
Sana bu kamerayı.
Kanka deprem şakası.
Nasıl?
Deprem şakası yapak mı? Yapak lan.
Hayır.
Tamam.
Arkadaşlar bu arada depremzedelere kan vermeyi unutmayın. Kamu spotudur. Yaklaştır, yaklaştır. Kamerayı bana yaklaştır. Oğlum zoom yapsana şöyle.
Tamam, zoom yapmayı bilmiyorum ki ben. Ha, yap, yapıyorum.
Arkadaşlar dört x'e getir. Arkadaşlar e, kamu spotudur. Kızlara lütfen kan bağış edin. Bizler de bağış edeceğiz. Edemedik çünkü totemimiz yemiyor biraz. Hani, hani yok, yemiyor yok. Anlamışsınızdır, anlamadıysanız açıklamaya da yazarım. Aslında açıklamaya yazmayacağım. Yine de korkuyoruz.
Böyle kamu spotu bitti mi?
Hayır.
Kamu spotu bitince çünkü kamerayı eski haline döndüreceğim.
Tamam eski haline döndür.
Ömer sen de altına girsene. Dur ver bana.
Tamam arkadaşlar, size özel efekt yapacağım.
Açılmıyor. Ya Ömer bir git ver şunu.
Size özel bu arkadaşlar.
Gel bakayım. Geç bakayım aşağı.
Aa, çukura düştüm, yardım edin.
Yap bakayım.
Arkadaşlar çukura düştüm. Abi like'ınızla kurtulabilirim lütfen.
Çık, like atıldı. <laughs> Ömer alta otursana. Şş, Ömer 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 geçsene şuraya. Aşağı otur.
Hayır.
Otursana. Kafana su. <laughs> Ömer.
Aa, yine düştüm.
Abone ol. Ne yapsın ya? Yorum mu atsınlar?
Yorum atsınlar bu sefer.
Yorum atıldı. Baktım. Lan adam uçmuş.
Ay.
Lan.
Yorum, yorum geri alınmıştır.
Abi adam akıllı yorum atsanıza.
Yorum yine geri alınmıştır.
Yorum, yorum atın abi. Attım ben yorumu. Tamam, hiç sıkıntı yok. Çıktım. Kanka at. Arkadaşlar bu videoya yok. A- abone olun, altıma otursun.
Bu video bu arada, bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Abone ol, abone ol, olsunlar buraya geç.
Size bir şey diyeceğim. Yani siz siz yani bu kanalı, benim kanalımı ve Salih'in kanalını yüksek abone yaparsanız sizin için Salih'le özel bir şey yapacağız.
Pardon.
Ve yapacağımız şeyi söyleyeyim mi?
Ne yapacağız?
Yapacağımız şey Kızılay'a kamerayı kameraya çekeceğiz ve Kızılay'a gözünüzün önünde kan başlayacağız, değil mi Salih?
Kanka benim benimki yemiyor harbi.
Ben yapacağım. Ben yapacağım. Bu arada haberiniz olsun, Totomuzdan yaptırılırsa Toto sansürlenecek.
Bir git ya Ömer.
Değil mi Salih? Toto'dan yapılırsa Toto sansürlenir değil mi?
Yok oradan yapılmıyor. Oğlum senin götünde damar mı var? <laughs>
He, götten <laughs> alınıyor mu?
Ya oğlum götten alınmıyor, ilaç veriliyor.
Dur, götten veriliyor. Oğlum götten veriliyor değil mi?
Ya oğlum da Toto'dur, Toto'dur.
Arkadaşlar sizin için keşfe çıkıyorum.
Toto'dur. Salih.
Salih böyle. Arkadaşlar ana!
Lan Ömer in in lan.
Aa! İniyorum.
Ömer. Arkadaşlar abone olun, Ömer altıma otursun. Hadi üç, iki, bir.
Aa!
Kanka geç.
Abone oldukları için mi?
Evet. <laughs> Geç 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 geç. Oğlum öyle fark ediliyorsun harbi. Lan oğlum yavaş lan, zoomlayamadım. Oğlum nereye gidiyorsun? Satanın sahiline mi giriyorsun? Ömer! Ha? Aga şimdi buradan kamerayla atlayacağım. <laughs> Ömer, Ömer ve geri geliyor. <laughs> Benim telefon.
Suikastçı geldi.
Sana suikastçı geliyor. Hırsızlık yapıyorlar. Hırsızlar onlar.
Tut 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 tut.
Hırsızlık yapacak hırsız.
Arkadaşlar hırsızlık yapılıyor. Kanka.
Gel. Gel arkadaşlar.
Lan lan.
Arkadaşlar.
Gel hemen şurada dur.
Korkudan buraya girdik.
Abi ne yapacağız? Ben video içinde hiç yüzümü göstermiyorum ama alın şöyle S S'inizi alırsınız.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Yani o adama yakalanırsak yanarız.
Al. Ömer senin fotonu alayım mı kanka?
Al. Hı.
Aldım Ömer'in kamusu bu.
Arkadaşlar abone olun, çıkamıyorum.
Aa, abone olmanız lazım arkadaşlar.
Sana abone geri alınmıştır.
Bakın. Lan ne yapıyorsunuz? Zil tuşunu, zil tuşunu açın. Hemen zil tuşunu açın.
O da geri alınmıştır.
Ömer hadi. Zil tuşunu aç. Koş koş koş. Koş zil tuşunu aç. Açtınız. Koş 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 koş. Ömer gel gel. Ömer gel. Gel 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 gel. Gel oğlum. Karşı tarafı göstermedik. Yanımda şu an bisikletim olsaydı bisiklet.
Bu arada arkadaşlar part iki ile part iki ile yani part ikide daha çok gezeceğiz değil mi Salih?
De... Evet. Ve şu an partideyiz.
Bakın buraya girmemiştik. Part ikide giriyoruz.
Siktir.
Salih kamerayı bana ver.
Al tut bakayım.
Salih.
Değiştir. Arkadaşlar. Şurayı da şöyle gösterelim.
Kanka ver bana kamerayı.
Dur.
Oğlum kamera pahalı, kamerayı ver.
Al al. Al.
Arkadaşlar ben bilinmeyen noktaya gidiyorum. Arkadaşlar bir bisiklet buldum.
Ömer. Nefes mi?
Bir bisiklet biraz tuğla bulduk.
Ben buradan nasıl geri geleceğim? Arkadaşlar.
Bir bisiklet biraz tuğla bulduk.
Ömer. Ömer.
Evet arkadaşlar bu kanalın sahibi burada.
Evet. Şimdi buradayım. Lan Ömer öyle de mi çıkılıyordu? Lan niye bağırdım ben? Tamam abi çıktık. Oğlum buradan aşağı atlamam ben. Ay bakma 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 bakma. Yükseklik korkun geliyor kanka, sakın bakma.
Ha gelmedi benim ya.
İn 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 hadi. Ben de ineceğim şimdi. Şu şuranın arkasını da gösterelim hemen.
Arkadaşlar ben indim. Bu arada inmek zor değil mi?
Burayı da. Evet. Burayı göstereyim.
Buradan inmek yine zor.
Ulan ben sana şimdi kamerayı nasıl vereceğim oğlum?
Lan.
Al şunu.
Arkadaşlar kamerayı aldım.
Bakın bak arkadaşlar.
YouTuber'ımızı gösteriyorum.
Sizlere kalp. Bu da sizlere. Bismillah.
Arkadaşlar arkadaşlar suikast arkadaşlar arkadaşlar hemen gitmemiz lazım. Suikastçılar geliyor değil mi?
Dur. Şimdi suikastçı saklanma yeri.
Arkadaşlar Biz buraya saklanalım. Suikastçılar geliyor şu an.
Aşağıdan doğru geçelim, koş. Lan. Sırtım
Sabri geç geç geç.
Hızlı hızlı.
Arkadaşlar sizin için ne riskler alıyoruz. Suikastçılardan kaçıyoruz değil mi sen?
Evet. Hemen şuradan kayalım gel. Dön dön dön. Dön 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 dön.
Biraz efektif oldu ama. Arkadaşlar şimdi de, önceden girmediğimiz yerlere gireceğiz mi şimdi?
Ya bence.
Oğlum adamlara söz verdik. Girmemiz lazım değil mi arkadaşlar?
Evet. Şurada girek mi?
Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun hala peşim.
Hatta burada part üçte.
Arkadaşlar haberiniz olsun. The parti söyle sana ben derim. Part.
Burada part üçte gireceğiz.
Bir de arkadaşlar.
Şuradan bir hemen zoom.
Part üçte buraya gireceğiz değil mi?
Evet. Bir de ekstradan
Ama şimdi ama part birde
bura.
ama
Burası.
ama part birde dediğimiz part birde gireceğiz dediğimiz yerlere girmemiz lazım şimdi değil mi Salih?
Evet. Ya biz nereleri demiştik hiç hatırlamıyorum ki.
Ben hatırlıyorum, gel gidelim.
Dur. Şimdi suikastçılar ezmesin bizi.
Arkadaşlar bu arada. Evet arkadaşlar bunların hepsi suikastçı değil mi Salih?
Evet.
Ben bunları
Gel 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 gel. Marketlerin içine girmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin için part iki.
Oha ar arkaya bak, arkaya bak. Abi gösteremedim.
Arkadaşlar bu arada kamerayı eğ, kamerayı eğ, kamerayı eğ.
Hiç.
Oğlum yedi yüz tane plaka gözüküyor. Kamerayı eğmezsen plakalar gözükürse kanal ban yer kanal. Kanal ban yer ban.
Abi ya ama olmaz ki, video çekemiyoruz öyle olduğunda.
Neyse neyse abi göster.
Yer sesin.
Göster, ben montaj yaparım oraya, tamam mı?
Tamam. Şurada bir abla koşuyor. Buradan şimdi buraya gireceğim. Hemen.
Evet arkadaşlar. Eskiden burada yılan görmüştük değil mi Salih?
Evet.
Part birde yılan görmüştük burada. İnşallah yine çıkmaz değil mi Salih?
Evet.
Arkadaşlar bana bir Fatiha dileyin, giriyorum.
Harbi kork. Girecek misin?
Gireceğim.
Evet, part birde söz vermiştik. Ben de gireyim mi?
Arkadaşlar durun, ben girdim. Salih sen girmez. Sen YouTuber mısın? Yani haberin olsun. Ben ben buradaki kazadan ölürsem kanalım sana emanet, tamam mı? Kanalda ölüm videomu da sen paylaşacaksın, tamam mı? Lan dokunma.
Niye?
Oğlum zehirli bitki oğlum bu.
Harbi mi? Siktir.
Kanka bunlar kanka bu arada bunlara da değmezsen iyi edersin. Bunlar da kaşıntı bitkisi.
Bu?
Dur dokunma dokunma. Yeşil zakkum bu. Bir şey ama yeşil zakkum sağlıklı bir bitkidir.
Bu? Bu?
Kanka bu da yeşil zakkum ama zararlı değil.
Hı.
Yani bu da şifalı bir bu da şifalı bir bitki.
Harbi çok güzel kokuyor. Beyler siz de bir koklayın.
Ben de bu koklayayım ya. Arkadaşlar bakın. Bu zakkum çok yani
Tamam adam. Çıkar çıkar.
bu kara arkadaşlar bu kara zakkuma göre daha güzel kokuyor değil mi?
Sikeyim. Evet.
Bir de arkadaşlar durun.
Oğlum.
Ona değme. Sakın değme.
Niye?
Abicim bu bu kara zakkumun meyve veren kökü. Kara zakkumun meyve veren kökü o, tamam mı Salih?
Tamam.
Oğlum ona değersen kara zakkum, kara zakkum ağacındaki bütün zehir vücuduna enjekte olur. Hem de bütün zehir. Sonra sonra bir ay boyunca sonra kara zakkum ağacı bir ay boyunca tekrardan meyve çıkarmaya uğraşır, tamam mı? Oğlum bu bilgiler önemli. Dur. Abi şu şu bitkiler topladığımız yere gidelim mi?
Şu, şu, şu parka girelim mi lan?
Gidek.
Dur.
O bu arada bugün bugün yine
Arkadaşlar bak sizler için hep yollardan da geçiyoruz fark ettiğiniz üzere. Yapalım.
arkadaşlar burada zilyonlarca suikastçı var değil mi?
Koş.
Arkadaşlar bu arada burada burada bizi her yerde ezmeye çalışan suikastçılar var değil mi Salih?
Var.
Yok.
Arkadaşlar hemen.
Arkadaşlar burası benim.
Ay bir tane daha tomburcuk.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Burası bakın burası benim büyüdüğüm park.
Parkta.
Burası benim büyüdüğüm ev arkadaşlar. Burası benim büyüdüğüm yer. Bu arada deprem yüzünden burası yıkılırsa yani buranı burada burada
Kanka. Bak bence yıkılır kanka, Allah muhafaza ama. Baksana şuranın altına.
buradaki bu arada haberiniz olsun. Burası da burası da gördüm.
Bak bak. Bak zoomladım bak yamuk duruyor kanka.
Bu arada burası deprem,
Allah muhafaza yıkılabilir.
Allah muhafaza burası yıkılırsa yani deprem çalışmalarına yardım edeceğiz değil mi Salih?
Evet.
Çünkü burada bakın burada şu evin sahibiydik biz eskiden. Şu evin sahibiydik.
Harbi.
Evet. Harbi diyorum. Bir dakika. Kanka. Ben bu bitkiyi hiç görmemiştim. Oğlum bu bitkiyi hayatımda hiç görmedim. Kanka oğlum bu çok nadir bir bitki. Ne bitkisi söyleyeyim mi?
Oğlum kabak lan bu.
Kabak değil oğlum.
Kabak lan.
Bu kabak da oğlum farklı bir kabak bu. Kanka bu yani vücudunda yani bu, bu bitki sadece vücudunda su üretebilen tek bitki kanka.
Dünyada sadece bir tane mi var?
Bir tane var. O da burada.
Türkiye'de.
Türkiye'de bir tane var.
Abi.
Arkadaşlar bu bitkinin burada olması bile bu bitkinin burada olması bile şans değil mi?
Bak. Evet ve bugün iyi ki buraya gelmişiz.
Arkadaşlar ama burada yine bir tane kara zakkum kökü var.
Geldi.
Arkadaşlar nedense her yerde kara zakkum kökü var değil mi Salih?
Lan oğlum. Normal değil mi? Bak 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 bir sürü her yer beton.
Bir de
Bakın arkadaşlar buradan şuralarda bir yerde benim sınıf arkadaşım Baran var.
oğlum çocukluğumun yeri lan.
Aa burada. Baran da burada.
Oğlum
Baran.
Baran! Baran!
Dur.
Baran arkadaşlarım. Baran!
Ne haber kanka?
Oğlum burası benim eski mahallem. Arkadaşlar arkadaşımızı gördük. Şimdi devam ediyoruz. Bakın burası benim çocukluğumun geçtiği yer. Çocukluk burada geçti benim.
Arkadaşlar hemen spor yapalım. Gel Ömer. <laughs> Salıncak, salıncak, bütün salıncaklar dolu olduğunda ben. Ömer. Ömer. Bu arada dört dakikamız kalmış.
Dört dakikamız mı kalmış ne için?
Ha, gel hemen. Hemen.
Videonun bitmesi için mi?
Evet geç geç geç.
Arkadaşlar ikinci yere ben geçiyorum.
Oldu yıkılmış var.
Ne? Neyleri? Hmm, galiba hatırlamıyorum ya. Ali Eren hangisi? Arkadaşlar burası eski yerimiz olduğu için yani bir sürü tanıdıklarımız var burada. Bu arada arkadaşlar o dört dakikada girecek dediğimiz yere gir, yerlere girek değil mi?
Evet. Abi şu an. Şu an şu an şu an şu an şu an gel.
Gi, gi, Yürü oğlum.
Gel.
Oğlum şuradaki gizemli ormana girek.
Gel ben şu tarafın nereye çıktığını biliyorum gel.
Bir şey diyeceğim. Beyler gizemli ormana girelim mi?
Koş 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 koş.
Beyler bir şey diyeceğim. Gizemli ormana girdik, bu sizin için.
Bak şuraya, do şuraya doğru girersek bir şey bulamayız, o yüzden böyle gitmemiz lazım. Patikalar niye böyle çevrilmiş lan?
Arkadaşlar ben ne olduğunu biliyorum bu arada. Çünkü burası tehlikeli bölge. Bakın burada yılandır, kurttur. Ya kurt değil de yılan falan var.
Lan! Ay bu mu lan kurt? Bu mu lan kurt lan?
Bak bunun adı kurt.
Ya bir bak şurada bir tane daha kurt var.
Ne be kurt? Bak bak. Bak öyle acıkmış ki hemen yanımıza geliyor.
Aa kaçtı. Gelin arkadaşlar.
Ya kurt oraya gitme. Bakın buranın kurtları bunlar.
Ben... Hı?
Bakın yeni bir mahalleye girdik.
Burası da var.
Yeni bir mahalleye girdik.
Dikkat dikkat. Yani mahalle, bizim mahalleden çıktık abi.
Arkadaşlar yeni bir... Arkadaşlar bakın bu da şifalı bir bitki. Derisi çok yumuşak.
Tamam kanka. Bitki öğretmemize gerek yok. İki dakika var. Koş.
Arkadaşlar dur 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 dur. Oğlum bilmediğimiz bir yerden lan. Oğlum neyse bizim gidebileceğimiz bir yerden çıkıyoruz tamam.
Evet ben de biliyorum zaten.
Oğlum bak arkadaşlar yokuşa inmemizi istiyor musunuz?
Hemen üç, iki, bir, sıfır like attığınıza göre girebiliriz.
Arkadaşlar bu yokuşa ineceğiz. Ondan sonra eve gideceğiz değil mi kanka?
Evet ve iki dakikamız var. Bence şimdi burada bitirelim. Ondan sonra şey yaparız, devam ederiz. Yeni bir video açarız.
Evet part üçte arkadaşlar.
Bugünkü video bu kadar. Part üçte görüşürüz.
Görüşürüz bay bay.
Hadi görüşürüz. Öptük, bay bay.